Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün size bilgisayarda kasma sorunu, oyunların kasma sorununu çözeceğiz. Hemen anlatmaya başlayayım. Buradan bilgisayarınıza giriyorsunuz. Şurada ya da burada olması lazım. Artık size nerede görünüyorsa. Önce bilgisayarınıza giriyorsunuz. Sonra Windows C yazıyor sizde tabii ki. Benim bilgisayar değişik biraz. Başka marka. İşte. Sonra buradan Windows'a giriyorsunuz. Burada Perfect diye bir dosya bulacaksınız. P nerede? Burada. Perfect, Perfect bu. Şu dosya. Görün diye şöyle. Bu dosyayı tıklıyorsunuz. Ve ben tabi sildim. Sizde daha fazla olacak baya. Mesela geliyor. Teker teker geliyor. Onları siliyoruz. Siliyoruz. Bunlar çünkü baya yer kaplıyor. Onu atla. Atla onu. Bazı dosyalar silinmeyebilir. Onun için uğraşmanız lazım. Bunlar bayağı yer kapladığı için oyunda kasma oluyor. O yüzden bunu yapıyoruz. Sonra çıkıyoruz. Çöp kutusu boşaltıyoruz. Çöpe atıyoruz. Dışarı çıkıyoruz. Geri dönüşüm kutusu boşalt. Böylece oyunlardaki kasma sorunu çözülüyor. Mesela ben denedim, Minecraft bayağı bir kasıyordu. Bir adım attığında bayağı kasıyordu. Artık neredeyse çok az kasıyor. Ama kasıyor yine de. Ama büyük ölçüde azaltmış oluyor. Anlatmak istediğim bu. Umarım işinize yaramıştır. Eğer böyle bu tarz videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız videoyu beğenip paylaşıp ve yorum atmayı unutmayın. Ve kanalıma abone olun. Lütfen. <laughs> Samanyolu oyuncu. Kendinize iyi bakın. Hoşça